Kamerada tamam olduğuna göre başlayabiliriz. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün direksiyon setiyle ilk kez bir yarış oyunu oynayacağım. Assetto Corsa biliyorsunuz. Ee, bu inmişti. Muhammed bana haber verdi. Ee, indi diye. Ben de gittim hani aldım, satın aldım. Fiyatı inmişti yani Steam'de şu anda altı T L. Ee, sizler de alıp oynayabilirsiniz. Şu anda acemiyim. Direksiyon setiyle ve e, ilk kez böyle bir oyunla oynuyorum. Ondan dolayı hani iyi süremeyeceğim. Ama hani elimden geldiğince sizleri eğlendirmeye çalışacağım. Şöyle ben size bir e, bakış açısı ayarı yapayım abi. Yok fazla aşağı bakmadım. Şöyle yukarı bak. Şu şöyle bakalım o zaman. En zor şey zaten şu kamera açısını ayarlamak. Bundan bahsetmiyorum <laughs> şeydeki. Şu anda videoyu izlediğiniz kamera açısı. Şu aşağı doğru muydu? Yok. Ha, şu şöyle biraz daha aşağı doğru bakalım. Sonra kapatalım. Tamamdır. Şimdi dediğim gibi deneyimsizim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Umarım kamerada odaklama sorunu, odaklama problemi yaşamaz. Güzel bir video olur. Şu anda bir gözüm de kamerada. Güzel bir video olur umarım. Ee, sizler de like atmayı unutmayın. Şu anda şeyin sabit olduğu yer de iyi değil. Yani tam masanın kendisi değil. Hani klavyenin konulduğu yer var ya, orası. Ee, oraya sabitledim. Abi araba uçuyor ya. İşte şu kolum şu kameraya çarparsa sorun abi. Kolum kameraya çarparsa odaklanma problemi ortaya gelir. Şöyle biraz uzak durmaya çalışayım. Kaza yaptık bu arada kameraya bakacağız diye. Lan. Çıktık yola. <laughs> Arada iyi hareketler denk geliyor ha. <laughs> Odaklama problemi var mı? Hazır yol düzken. Belki direkt hani oyunun kendi ekranını yansıtırım size. Belki de direkt bu kameradan izlersiniz böyle direksiyon şeyi tam ekran olarak. Ee, bilmiyorum, eğer görüntüyü güzel almışsa videodan sonra bakacağım tabii. Şu anda elimden geldiğini yapmaya çalıştım ben. Araç tutuyor şu anda. Altıncı vites şu aşağı bölümde yazıyor zaten bütün değerler ama bilmiyorum şu anda kameraya görünüyor mu? Şu anda yüz altmış yapıyor. Şöyle bir şey yapsak savuracak hemen. Bak görüyorsunuz. Abi son anda ya. Çarpmasa var ya iyi bir dönüş yapacaktım.
Abi hadi yola git ya. Ben biraz daha oynasam var ya bunu çok iyi olacak da. Bugün indirdim. Hani bir iki el oynadım. Umser'de genelde bu tarz videolar çekince beğenilmiyor. Lan fren hiç dönmüyor abi. Yanlayarak gideceksin var ya. Hiç dönmüyor. Odaklanma problemi var mı diye bazen kameraya bakıyorum arkadaşlar. Kaza yaparsam kusura bakmayın bazı yerlerde. Ee, ya zaten hani bakmasam da profesyonel değilim bu oyunda. Daha yeni indirdim. Bir de direksiyon setiyle hiç alışkın değilim. Oğlum hiç dönmedi bile lan. Orada aslında drift atarak döndürecek. Yoksa normalde dönmez. Şu omzum sürekli şu kameraya çarpıyor ama kamerayı başka yöne alırsam da baya bir saçma oluyor abi. Biraz şöyle oynamaya çalışacağım. Böyle buradan gireceğim abi. Normalde burada turları falan tamamlamanız gerekiyor ama ben hiç e, fazla göreve bakmadığım için maksat şey olsun. Hani ilk video olsun. Normalde gelip burada durmanız gerekiyor. Ya maksat işte oyun olsun ya. İlk deneyim, hani şeylere alışıyoruz, pistlere alışıyoruz. Oğlum bu hiç niye hiç dönmüyor lan? Bunun şu anda arızası mı var abi? Dönmüyor lan bu hiç. Harbiden dönmüyor ha hiç. Baksana şuna, direksiyon son tur döndürürüm yine de dönmüyor. Şu anda yavaş gidiyorum biraz da değil ha. Abi dur bir dakika ya. Yeni araç aldım arkadaşlar. Araç Nissan, hemen böyle yola çıkalım. Ya demin herhalde araç hasar aldı arkadaş. Çıkmadı bir türlü, dönmedi. Baksana nasıl dönüyor bak. Araç demin hasar aldı, bilmiyorum. Bas abi bas. Yeniyim dediğim gibi, buralarda yeniyim. Umarım şu anda odaklanma bir problemi yoktur. Sürekli kameraya bakıyorum çünkü bugün belki bu kameradaki videoyu direkt yayınlayabilirim. Hani hiç e, ekran yansıtmam. Belki yarısını yansıtırım, belki hiç yansıtmam. O yüzden bu kameranın görüntüsü önemli. Normalde direksiyonda bazen yapıyor böyle şeyler. Direksiyon sadece çekerken yine kaza yaptık. Direksiyon çekerken bazen yapıyor ama hani küçük bir ekran olduğu için pek fazla önem vermiyorum açıkçası. Bugün önemli. Şu kameraya takılıyorum sürekli ya. Bunda hız falan da yazmıyor.
Bas abi, bas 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 bas. Durmayacağım oralarda. Hani e, maksatım şeylerde yapmak, gezmek. Pistlerde gezmek. Dön abi. Biraz alışmam lazım. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Ya şu hani e, kötü yorum yapanlar, hani hiç sürmeyi bilmiyorsun falan filan diyenler olursa diye şunların üzerine tek basıyorum. Tekrar basacağım. E, alışkın değilim. Oğlum bunun da kaza yaptık ya, ondan dönmüyor artık abi araç ya. Alışkın değilim arkadaşlar. Onu söyleyeyim, alışkın değilim. Bundan dolayı sen iğrenç kullanıyorsun falan filan yorum yapmanıza gerek yok. Zaten şu anda biliyorum. Abi bas abi. Bas abi, bas bas bas. Bilmiyorum kaç dakika oldu da bugünkü videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, yeter bugünlük. Biraz alışıp oynamam gerekiyor. Fazla da iyi oynamıyorum zaten. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı ve e, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.